Eski sevgilimin yeni sevgilisine sesleniyorum. Ben okuduğum kitabı tekrar okumam, dağıtırım, başkaları okusun. Senin bile para kazandığın bu ülkede para kazanamayan gençlere ne tavsiye edersin mesela?
Talk show yapsınlar.
Murat Boz on senelik jüri neredeyse, sen ise daha dünkü jürisin.
Benimle röportaj yaptığın günleri hatırlatırım. Daha nereye kadar beraber ikili devam edeceksiniz? Yani tek başınıza olduğunuzda beceremiyor musunuz bu işi? Evet.
Ay bu soruyu senin sorman garip değil mi biraz?
Niye? Niye?
Yani sonuçta yirmi senedir talk show'dan başka bir şey yapmayan bir insansın yani.
Bu çok güzel ya. Eski sevgilimin yeni sevgilisine sesleniyorum. Serbest bırakma, geri dönüyor. Ayrıldığınız kişiye en son ne söylersiniz? Karaktersizliğine mavi boncuk tak da şerefsizliğine nazar değmesin demiş. Sevgilinizin e, yeni sevgilisine bir mesaj verseniz ne mesaj verirsiniz? Yanında olsan ne fayda, aklında olmadıktan sonra demiş. Mal mülk ortada artık senin ya. Yani uçağının olduğunu artık duymayan kalmadı. Ne şimdi? Hadi biz şimdi uçak alamaz mıyız yani?
Beyaz alamazsın sen, uçak alamazsın ki.
Niye?
Senin çünkü o kadar paran yok. Sen kendini zengin zannediyorsun. Sen kendi çapında zenginsin.
Şekerli bir sakızdın ağzımda. Çiğnerken de yorulmuştum aslında. Önce şekerin gitti, sonra cıvıdın. Daha fazla uzatmaya gerek yok dedim, tükürdüm. Kim bilir kimin ayağına yapıştı. Ben çok istiyorum. Çok istiyorum. Bak çok istiyorum. Çünkü ben üç defayı onun için söylemedim. O birinci de anladı. Senin için de iki defa daha söyledim. yirmi sene sonra kendini nerede görüyorsun? Yani bütün bu kaslar gidince, bu yakışıklılık falan bitince.
Yirmi yıl sonrasını Allah bilir ama en kötü senin olduğun yerde olurum.